Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu Rubik küpü buradaki şeyleri kullanarak size tekrar bu hali göstereceğim. Yani tekrar bu hale olacak. Buradaki şeyleri yaparak. Şimdi ben size iki adım göstereceğim. Bu birinci şey teknik. Bu da ikinci teknik. Bugün iki tane teknik göstereceğim. Şimdi birinci adım. Sol tarafı aşağıya indir. İndirdim gördüğünüz gibi. İndirdim. İkinci adım. Yukarı tarafı sağa çek. Çektim. Üçüncü adım. Sol tarafı yukarı çek. Çektim. Dördüncü adım. Yukarı tarafı sola çek. Çektim. Bunu 6 kez tekrarlayınca tekrar bu şekilde olacak. Ben birinci yaptım. İkinci. Üçüncü. Dördüncü. Beşinci. Ve altıncı. Görmüş olduğunuz gibi altıncı şeyde yapışta eski haline döndü. Şimdi ikinci tekniği gösteriyorum. İkinci teknik bu şekilde. Şimdi bunda da gene aynı şekilde, sadece şekil farklı. Yani gene bu şekil çıkacak. Şimdi birinci adım sağ tarafı aşağı indir. İkinci adım aşağı tarafı sağa çek. Üçüncü adım sağ tarafı yukarı çek. Dördüncü adım aşağı tarafı sola çek. Bunu 6 kez yapınca gene aynı şekilde çıkacak. Ben birinci yaptım. İkinci adım. Üçüncü adım. Dördüncü. Beşinci. Ve altıncı. Görmüş olduğunuz gibi altıncı şekilde gene bu şekil kendi şekline ulaştı. Evet arkadaşlar, bu şekli kendi arkadaşlarınıza gösterip onlara bu tekniği gösterip onlara öğretebilirsiniz. Bu sayede güzel bir şey kazanırsınız yani. Arkadaşlarınıza faydası olur. Hem de siz mutlu olursunuz hem arkadaşlarınız mutlu olur. Görüşürüz.